Herkes kazandığımız parayı soruyor. Harcanan geçti kimsenin umurunda değil. Buyurun.
Daha yeni başlıyorum bakmaya ama yüksek ihtimalle bu araç sol tarafa yatmış olabilir kardeşim.
Adam.
Tavanımızın sol ön köşesinde ağır macun var. Bak boya cihazı uçmuyor abi.
Ya de, ya de, macuna bak.
Kardeşim gördün mü macun?
Allah Allah Allah. Daha gidiyor lan Ali abi. Eksperi kör yapmış. Beterin beteri var demeyin. Beterin beteri doluyormuş. Adam şuraya bak, ön yazmış.
Ya yüksek ihtimalle doğru gidiyor. Benim düşüncelerim, tahminlerim.
Tahminlerimiz.
Sol önden yatmış. Bence dönmüş araba.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sabah erken saatlerdeyiz. Hava bir anda gene buz kesti, soğudu. Araç arayışına başladık arkadaşlar. Birkaç tane sembol baktık. Birkaç tane Europa baktık. Bir de burada çok sevdiğimiz, saydığımız bir abimizde bir tane Hyundai Accent Era var arkadaşlar. Abi bakalım olur olmaz diye görüşürken yarın gel al dedi. Abi ben arabayı alırım, ekspere sokarım bak dedim ben de. O abimiz de tamam sıttık, sıkıntı yok, istediğini yap dedi. Şimdi arkadaşlar bu Era'yı almaya gidiyoruz. Hyundai Accent Era'mız 2010 model, 218 mi dedi, 228 binde mi ne arabamız arkadaşlar. Benzin LPG'li araç. Şimdi arabayı almaya gidiyoruz. Alacağız, bakacağız. Bir ekspere sokacağız. Bakalım inşallah içimize siner. İnşallah araba düzgün çıkar. Ona göre devam edeceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Allah'ım nasıl soğuk, nasıl soğuk. Araba almak kolay değil arkadaşlar. Oradan izlediğiniz 20 dakika herkes kazandığımız parayı soruyor. Harcanan geçti kimsenin umurunda değil. Buyurun. Burası Kavaklı Camii. Isparta'nın merkezi, Isparta'nın çarşısı burası. Bakın bakalım insan var mı? Bakın bakalım Allah'ın kulu var mı? Şuna bak bir. Soğuktan -2, -3 derece. Kimse yok, kimse buraya. Bakalım bu araba olacak ya da olmayacak bilmiyoruz ama çalışıyoruz. Rızkımızın peşinde koşuyoruz. Daha sizin görmediğiniz, sizin bakmadığınız biz ne arabalara bakıyoruz da hepsini yayınlayamıyoruz işte. Rızkımızın peşinde koşuyoruz. Amma 3 kazanırız, amma 5. Bu Allah Teala'nın takdiri. Çalışmaya devam. Arabamızı bulduk. Araba buymuş arkadaşlar. Hava çok soğuk. İçi de böyleymiş. Koltuklarımızda kılıf var. Ah. Arabayı daha önce görmüştüm ama yıllar önce görmüştüm. O yüzden tam hatırlamıyorum. Koltuğu geri çekelim şöyle. Bakalım araba nasıl. 217.000 kilometre demiş araba. Analog klima var. Direksiyonda kılıf var. Park sensörü var.
Hadi gidelim bakalım, hava çok soğuk. Exper inceleri detaylı. Yanlış hatırlamıyorsam da söylendiğine göre arabanın kaput çamurluk değişen komple boyalı diye biliyoruz. Bu arabayı 3-4 yıldır mı 2-3 yıldır mı ne kullanıyor. Arabanın gidişi çekişi güzel, motoru güzel dedi. Abi kaporta ne var dedim. O da baktı, istediğin gibi yap, istediğin gibi bak dedi. Şimdi bakalım bakalım. Motoru şöyle güzel gibi. Vitesler şıkır şıkır. Hiç cartlama cırtlama herhangi bir şey yok abi. Teybimiz meybimiz var. Mod değiştir. Hava soğuk olunca insan hiçbir şey yapası da gelmiyor ya. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar arabamızın eksperi geldi. Şöyle bir eksper geldi bakın. Eksperi kör yapmış. Beterin beteri var demeyin. Beterin beteri doluyormuş. Adam şuraya bak ön yazmış. Kaput değişik, sağ ön çamurluk değişik demiş. Her taraf boyalı demiş. Tavan tadilat boyalı demiş. Bagaj orijinal demiş. Kesin bagajlara söktak vardır bunun. <laughs> Bakın arkadaşlar adam cizi vermiş şöyle sağ olsun eliyle. Hadi bakalım gidiyoruz ekspere. Bunun fotoğrafını da şöyle koyuyorum sizlere. Ama arabanın gidişi çekişi harika, onu söyleyeyim. Sanayiye geldik. Ali abideyiz. Ali abicim selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam Sıddık'ım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim dostum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Abi bu arabayı almayı düşünüyoruz. Daha sabah aldım geldim, soğukta bakamadık. Seninle beraber bir tur atalım mı?
Olur bakalım.
Şurada bir göçüğümüz var herhalde. Araba 2010 model Ali abi. Tamponlar boyanacak. Çelik jantımız var.
İstersen.
Başka ön tamponda çizik vardı. Şurada. Şöyle. Bak şimdi hayatında görmediğin bir eksper göstereyim sana.
Bakalım.
Gördün mü eksperimizi?
Vay.
<laughs> Nasıl detaylı ama? Abi.
Gayet iyiymiş ya.
Ha?
Ben bir revizyon yapayım. Bizim raporları da böyle düzenleyelim olmalı.
Siz falan boşa uğraşıyorsunuz ya. Adam bak 4-6 tane çizmiş, gördün mü?
Evet, evet, evet.
Vallahi boşa uğraşıyorsunuz ya. <laughs> Arabamızın böyle bir eksperi. <laughs> Arabamızın böyle bir eksperi var abi. Araç sende abi. Hadi bakalım bismillah. Başlayalım abi.
See, we ain't gonna sit back. In a work mode, getting to the big bag. They're trying to figure it out, this ain't no quick man. They say I'm underrated, I tell them I've been bad. Now the game ready for this, I don't.
Sıttık.
Evet abi.
Bak dostum. Burası solun cam direği.
Tamam abi.
Burası C sütun dediğimiz frangart.
Evet. Ana buralar küflenmiş lan abi.
Tadilat kardeşim, zaten buraların hepsi açılmış, işlemli. Daha yeni başlıyorum bakmaya ama yüksek ihtimalle bu araç sol tarafa yatmış olabilir kardeşim.
Allah'ım.
Seni heyecanlandırayım biraz. Bence bu tarafa yatmış diyorum ben.
Bahisler beyler.
<laughs>
Nice rat with a fat ass, I'ma need that. 3 tap, run the shit back and repeat that.
AF1s, cause it might work. I don't really fuck with you, kid, you got a light verse. Wanna say the gang gon' make it, take my word. I'm being up in the back, I'm with the lights first. Here for the Guadalupe, baby.
Evet abi.
Sıtık. Tavanımızın sol ön köşesinde ağır macun var. Bak boya cihazı ölçmüyor abi.
Ne yazıyor? İnfi yazıyor.
Burayı ölçmüyor kardeşim. Burada ağır tadilat var. Macunlamışlar. Ya yüksek ihtimalle doğru gidiyor. Benim düşüncelerim, tahminlerim.
Tahminlerimiz.
Sol önden yatmış. Bence dönmüş araba. Değil ki sistem ya.
Şimdi mor ışıkla kontrol ediyoruz. Abi şu aşağıda bir şeyimiz var, doğru mu?
Sıdık o yakıt atığı, yakıt akmış daha önce oradan.
Bir dakika.
Onun izi kardeşim abi.
Tamam. Tamam.
Şimdi arabamızda tek boya olmayan parçayı göstereyim sana.
Tamam. Buyur abi, bir daha göster abi.
Yani aracın orijinal boya rengi bu kardeşim.
Tek boy olmaya bagaj kapağı mı abi arabanın?
Evet kardeşim, doğru.
Hatasız boyası değil mi bagaj? <laughs>
Hatasız boyasız bagajımız. Sökülme, takılma herhangi bir şey yok.
Renk farkı da şöyle arkadaşlar, görebilirsiniz bakın. Orijinal boyalı. Ya de, ya de macuna bak.
Kardeşim gördün mü macun?
Allah Allah Allah. Daha gidiyor lan Ali abi.
Yok. Dediğim gibi sol ön kısmında yoğunluk var macunda.
Macun. Şu kapı içine bakalım abi.
Gördün mü usta?
Evet abi. Tamam, macun ne? Bir daha çek Ali abi şurayı ya. Arkadaşlar tavandaki macunu görüyorsunuz. Aracın tavanı macunlu. Vay.
Kardeşim sol ön çamurluğun değişen, kaputun değişen, sağ ön çamurluğun değişen zaten.
Ön üç parça değişen mi?
Evet kardeşim, ön üç parçamız değişen.
Şase diye.
Kılıç sacında var sağ tarafta. Sol kısma bakacağız, daha bitmedi.
Tamam.
Dışarıdan ışıkta bir kontrolümüzü bitirelim diye yaptım şu an.
Gel abi şöyle bak. Bu ne abi?
Orada boya atı olmuş.
Boya atığı olmuş, evet. Ele geliyor. Aslında beyazken gözle bakınca çok belli olmuyor.
Evet. Bak burada direğimizde de var şurada hafif macun.
Göster abi.
Şurası kardeşim.
Ha, şöyle macunlu.
Bak boya püskürtmüş buraya, gördün mü nasıl geçmiş bunu? Aslında öyle bir işlem boya değil burası. Burayı boyarken püskürtmüşler.
Evet.
Boyanın gazete arasından gelen püskürtme işlemi bu.
Şöyle belli oluyor. Orada açılmıyor abi, içeriden açtın.
Al kardeşim. Buyur.
Ana. Burası aslında boyanın püskürtmesi, doğru mu abi?
Ya bu içine kaçan boya bu. Gazetenin artığından, bantının artığından içeri kaçan boya kardeşim.
Sağ taraf. Sağ taraf orijinal.
Yani bunu dikkatli ustalarımız işte maalesef böyle yapıyor. Ya arkadaşım lan para alıyorsun ya kardeşim, yani karşılığında para alıyorsun. Niye sen bu adamın direğine zarar veriyorsun? Evet, araba yani takla da atmış olabilir, tavan işlemli de olabilir, yani her şey olabilirdi.
Ama işi düzgün yap değil mi?
Yani evet, düzgün yap abi, niye böyle bir şey yapıyorsun ki?
Vay.
Al bak, burada da var.
Evet. Orada püskürmüş. Açılmıyor. <laughs> Her seferinde kapatıyoruz.
Ayar etti beni kapıya.
Aracımızın altı.
Sıttım. Bak kardeşim. Sol şase ucu. Gördün mü?
Evet abi.
Hasarlı. Hatta ellememişler bile. Onu düzeltmemişler. Öyle bırakmışlar kardeşim.
Sağ olsunlar, orijinal kalsın diye.
Orijinal kalsın diye aynen ellememişler. Sağ şase ucumuzun da altında bir kaynak var. O fabrikasyon kaynak değil. Şöyle biraz da
Abi çok gözükmüyor zaten ekranda.
evet gözükmedi. Altında bir kaynak var. O da açılmış orası. Kaynaklamışlar altını. Yani sağ sol şase uçlarında hasar ve işlem var diye yazacağız kardeşim.
İşlemli. Yağ kaçağı da yokmuş hala abi lan. Çok fazla yokmuş ya.
Evet.
<laughs>
Üstten geliyor. Külbütör kapağından geliyor.
Vallahi çok fazla yokmuş ya.
Akis keçesinden geliyor.
Bunlar hiç önemli değil. Arabanın altı temiz gibi görünüyor ama baksana. Vallahi iyi şöyle de. Araba iyi değil araba.
Ah sıttığım ah. Benim de kaporta düzgün gözüküyor ama sen bir de gel benim içimi bana sor sıttığım.
<laughs> Vallahi aynı öyle. <laughs> Neyse abi, yapacak bir şey yok.
Evet.
Hadi bakalım raporumuzu çıkaralım.
Kardeşim.
Evet abi, gökkuşağı gibi olan eksperimiz bitti sonunda.
Evet. Sonunda bitirdik sıttığım. Zaten araba işlemli, onu konuşmuştuk, tavanla göstermiştik.
Tavanını gördük.
Yine bizim düşündüğümüz gibi çıktı araba. Sağ sol şase uçlarında ufak küçük hasarlar var, işlem var. Onun dışında sağ podyenin kılıç sacı ucunda bir işlemimiz var. Ön üç parçamız değişen, motor kaputu, sağ sol ön çamurluk, bunlar değişen.
Sağ sol çamurlu.
Tavanımız işlemli boyalı, bagajımızda boya yok sadece. Geri kalan yerleri boyalı aracın, bazı yerlerinde yine macun düzeltmeleri ve işlemler var. Sağ sol ön kapılar sökülmüş takılmış. Buralarda işlem boya var kardeşim. Onun dışında pek bir şey kalmadı gibi zaten.
Aynen öyle.
Durum bu şekilde sıttık.
Bagaj orijinalse sıkıntı yok abi.
Bagaj orijinal kardeşim aynen.
<laughs> Abi ben bu arabayı almayı düşünüyordum. Sabah öyle diye çıktık. Arabanın kilometre güzel. Allah var, motor da güzel. Sen de baktın.
Evet.
Ufak tefek yağ kaçakları. Bu sefer de ya niye olmuyor oluyor bilmiyorum. Lan ya motor iyi çıkıyor, kaporta kötü çıkıyor. Ya tam tersi, kaporta kötü, motor bitik çıkıyor. Bilmem ne oluyor. Çalışmaya devam arkadaşlar. Herkes bak kazanılan parayı söylüyor. Az önce de söyledim size bunu.
Dışarı soğukta yürüyoruz, koşturuyoruz. Bak bu adam çalışıyor, bilmem ne yapıyor falan filan. Niye? Bir araba alalım, 2-3 kuruş kazanalım diye koşturuyoruz. Ama işte olmuyor. Bir araba alırsa biz daha 10 tane araba bakıyoruz. 30 bin lira 40 bin lira yiyoruz yani bir de.
Aynen.
Bir de uzak şehre gidiyoruz. Abi teşekkür ederim.
Sıttım. Rica ederim.
Eline koluna sağlık.
Ayağına sağlık kardeşim benim. Sağ olasın.
Allah razı olsun abi, sağ olasın abi. Dışarıda yer bulamadık. Arabayı otoparka getirdik. Nereye koyalım, nereye koyalım? Kapının önüne koyalım. Şurası yer belirgin. Ha, şurası da boşmuş. Şuraya koyalım. Arabamızı bu şekilde koyduk. Ticaret belki olur, belki olmaz. Bu arabada pek yüz güldürmedi. Bakalım bir konuşacağız. Olursa zaten alırız. Olmazsa da nasip kısmet. Allah hayırlısını versin.